Merhaba, ben Alihan Gündoğdu, elli üç yaşındayım. Bugün H D C Hayat Değişim Merkezi diyeceğim. Benim için heyecanlı ve değişik bir gün. Birkaç sene evvel uyandım, şöyle aynanın karşısına geçtim. Baktım ki yıllar geçmiş, elli yaşını aşıyorum. Kilom yüz yirmilere gelmiş. Baktım saçlarım seyrekleşmeye ve cansızlaşmaya başlamış. Yüzümde bir solgunluk, durgunluk var. İçimde bir isteksizlik, artık bir yorgunluk ve tükenmişlik var. Ve uzun zamandır bu küfeyle yaşamaya çabalıyorum. O gün dedim ki kendim için ne yapabilirim, ne değiştirebilirim? O günlerde H D C'ye geldim. O günlerde yeni uygulanan bir trikolojik tedaviyi bana anlattılar. Ee, mevcut olan saçlarımı yeniden canlandırmak, hatta kaybetmiş gibi görünen ama belki hala kurtarılabilecek saç köklerinden olanların tekrar kazanılması ile ilgili ve o tedaviyi denedim. Enteresan bir şekilde de kısa dönemde bende güzel sonuçlar alındı. Bu bana güzel bir tat verdi. Yani aldığım sonuç güzel ama aldığım tat da dedim ki ya kendime böyle biraz yatırım yapınca hayatın tadı da geliyor. O küfedeki şey değişiyor, hava değişiyor, soluduğum atmosfer değişiyor. E, birkaç sene geçti. Şu an aşağı yukarı yirmi kilo vermiş vaziyetteyim o güne göre. E, saçlarım, geliyorum gidiyorum burada. E, gayet memnunum şu anki e, halimden. Şimdi mesela bugün saçlarıma bir trikolojik bakım yapıldı. Şimdi bu saçımı ben dokunduğum zaman ve bu trikolojiyle beraber kullandığım saç ürünlerini özellikle kullandığım zaman benim daha evvel normal herhangi bildiğim şampuanlarla her gün yıkanırım. Hatta bir iki kere yıkanırım. Buna rağmen bu saçlara dokunma hissim, aldığım zevk ve kalitesi çok farklı. Yani insan bir garip bir şey ama insan saçına dokundukça dokunup dokunası geliyor yani böyle kendi elinle tara. Yani şimdi daha çok saçım olsa daha çok yani hoşuma gidecek. Daha kendimi hani ne bileyim ilkokul, ortaokul yaşlarındaki kalitesinde yani canlılığında, hatta bir saçım bu kadar hani zevkle hani bir ne bileyim insan bir kedi sever, bir köpek sever, başka bir şey sever. İnsanın da kendi saçının bu kadar e, güzel olabileceğini, hissini verebileceği doğal halinin böyle olacağını unutmuşum. Ya farkına bile varmamış olabilirim. Bir de bunu yaşatıyor bu insana. Enteresan hani insan kendisini saç saçla ilgili bu kadar yani bir adım attıkça yolun önünde bu tip şeylerin açılacağına, kendi başındaki bir şeyin bu kadar zevkli ve güzel olabileceğine, sadece saç deyip geçtiğin şeyin farkına varmıyor. Yani bu kadar basit şeylerle insan Hem hayattan zevk alıyor, hem zaten elinde olan bir şeyin değerine farkına varıp kendisine de yani hayata bağlanmak diyeyim ya zevk alıyorsun. Yani, yani olan şeyi fark ettikçe hani gölge ve karanlıktan çıkıp böyle aydınlık içerisinde coşkulu yaşamaya başlıyor insan. Hani alt tarafı saç gibi geliyor bazı insana. Değil. Yani bir yaşam e, seviyesi, kalite seviyesini belirliyor, ruh halini belirliyor birçok şey. Ve nasıl sağlığımıza dikkat edersek, nasıl enerjimize, kondisyonumuza dikkat edersek, e, doğal, yani cildimiz olsun, saçımız olsun, kılık kıyafetimiz olsun bir bütünlük aslında e, arz ediyor. Bunu ne kadar insan gitgide yaş ilerledikçe farkına varıyor, daha erken dikkat etse keşke, hayat kalitesindeki o düşüşler de daha az olur veya e, yılların getirdiği belli şeylerin içinden geçiyor her insan. Böyle bir değişiklik e, yaşadığımı hissediyorum. Burada tabii bazı insanlar görüyorsunuz, hikayelerini paylaşıyorsunuz. E, dikkatimi C N C e, dedikleri bir medikal uygulama çekti. Şimdi bu uygulamayı kullanan insanların enerjileri, motivasyonları bana o gençliğimdeki halimi yaşattı. Yani neden ben hala o canlılıkla, o ruh haliyle yaşamıyorum da kendimi eve kapıyorum, dar bir yaşamın içine sokuyorum, böyle rutin, artık hani bu iş buraya kadar, benden daha fazla bir şey hayır gelmez. Böyle bir ufak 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 hani hayatın sonuna, son perdelerine gider gibi olumsuz bir tablo içinde yaşıyorum. Neden yeniden hayatımı başlamıyorum? Yani neden bir bu kadar daha canlı ve keyifli yaşamıyorum? Bunu e, burada yani burada bunun atmosferini soludukça bunu kendimle beraber gittiğim her yerde böyle olmayı tercih ediyorum. Ve bu bakış açımla ve bu isteğim, arzumla ve merak ve heyecanla bugün ilk defa böyle bir uygulamanın yapılmasını istedim burada ve bunun e, uygulamasını göreceğim bugün. Bugünkü şeyim bu. Baş, yani hikayemin başlama sahnesi budur. C N C medikal e, saç ünitesi enteresan geldi bana. Çünkü şu an mevcut olan saçlarıma en ufak bir kazıma, kesme, değişik bir şey uygulamadan olduğu gibi e, uygulanabilen bir e, ünite. Yani ben bu üniteyi istediğim çıkardığım zaman altta doğal saçlarım olduğu aynı uzunlukta, aynı kalitede duruyorlar. İstediğim zaman tekrar kullanabiliyorum, tekrar çıkarabiliyorum. Bir de bunun bakımı çok enteresan. Her bakımında doğal olarak trikolojik bakım yapılıyor saç derime. Yani benim zaten bütün doğal saç ve saç köklerim bu trikolojik bakımla canlandığı ve kuvvetlendiği gibi bütün o saç derisindeki gözeneklerin açılması, yağ dengesi, nem dengesi, yani insanın bir ne bileyim masaja gidersiniz, saunaya gidersiniz, bir rahatlaması vardır. Yani devamlı bu bakım, yani insanda bir cildinin güzelliğini hisseden bir hal. Başınızda böyle yaşıyorsunuz. Yani sırf saçın değil, altında da bir e, canlılık ve bir nefes, oksijen alıyor vücut. E, bu enteresan geldi bana. Yani kendimden taviz vermeden bir mesela kontak lens kullanabilir kadar rahat bir uygulama gibi canlandırabiliyorum zamanında, hani en benzetebildiğim olay o. Veya ne bileyim ceket değiştirmek gibi, kıyafet değiştirmek gibi insanın değişik alanlarda, çünkü değişik ihtiyaçları da olabiliyor. Böyle zannediyorum çünkü uygulamalar böyle. Yaşayıp görmem gerekiyor. Yeni saçlarıma kavuştuktan sonra e, bilmiyorum nasıl bir şeyle karşılayacağım. Tabii önce dışarıdaki insanların nasıl tepki vereceği benim için önemli gibi geliyor. Belki hiç önemli olmayacak, belki önemli ama şu an merakla onu bekliyorum. Ee, nasıl bir his olduğunu merak ediyorum. Yani başına şapka taşımak gibi mi? Yoksa gördüğüm kadarıyla insanlardan yani bir şey, farklı bir şey başlarına taşıyormuş gibi doğal kendi saçları nasıl biliyorlarsa saç protezini, bu C N C medikal sistemi öyle gördüklerini algıladım. Bunu merak ediyorum. E, günlük kullanımımı merak ediyorum. Yani bana herhangi bir te-, limit, e, engel teşkil edecek mi, etmeyecek mi? E, çünkü katkısının yanında götürdüğü bir şey var mı? Buradaki şey var mı? E, konuştuğum insanlar çok enteresan. Hep olumlu şekilde anlatıyorlar. Yani şundan dolayı şöyle ama filan demiyorlar. Rağmen demiyorlar. Ee, yaşamadan bilemiyorum. Ee, ve yaşa, yani bunu yaşayıp göreceğim. Onu yani deneyimlemem lazım. Şimdi birkaç gündür C N C kullanıyorum. İlk gün kimseye göstermedim.
Özellikle. Çünkü ilk gün hani eve gittim, sonra ertesi gün tekrar buraya geldim. Bir daha bir hani tarandı, bakıldı vesaire. Ee, o akşam e, eşime ilk defa, hani o yurt dışındaydı. O da şeyden, telefon üzerinden hani e, gösterdim. Daha yüz yüze gelmedik hani birkaç gündür. Ee, ertesi gün çocuklarımla buluşacaktım. Şimdi onlarla gittik bir yemek yemeye. Bekliyorum nasıl bir tepki alacağım. Çok çabuk, çok doğal karşıladılar ve çok çabuk olaya girdiler. Ee, dün akşam da çok yakın, yine çocukluk arkadaşım olan çok yakın bir dostumun evindeydim. Şimdi kapıyı açıyorum, onlar da meraklı bekliyor, biliyorlar durumu falan. Şimdi bakıyorlar insanlar, hele eskiden tanıyanlar için, aa, biraz saçın bollaşmış ama yani tepki şey yok. Hani bir yabancılaşma yok, bir değişiklik falan var. Çok keyifli geçti. Tabii ben birkaç gündür de eğleniyorum. Şimdi dün akşam bir şey dikkatimi çekti. Ya dedim böyle bir eğlenceli ve keyifli bir his var içimde. Güzel, yani kötü bir şey değil. Sabah uyandım. Dedim ne oluyor? Üç gündür var. Yani değişik bir vibrasyon var, böyle değişik bir şey var. Böyle bir dedim ne oluyor? Şimdi ben biraz kendim böyle meraklı olduğum konular var. Ya dedim ki ben fazla böyle takık olarak aynalara bakmıyorum. Ama bir yerden geçerken gözüm bir takılıyor, bir an görüyorum devamlı kendimi, yeni görüntümü. Yeni görüntümde şunu fark ediyorum. Yaş, yani yaş icabı gitgide böyle bir eskidiğini, yaşlandığını görüyorsun vücudun, görüntünün. Bu sanki bu bir gençleşme şimdi şey oldu. Çünkü yüz biraz zayıfladı, şekil, yani bir, bir değişik bir hal oldu. Bilinçaltımda verdiğim tepki, o yaşlanmaya olan tepki düştü. Onu yakaladım. Şimdi bu düşünce üzerimden sanki böyle orada bir yaş, yani bugüne kadar fark etmediğim bir şeyim varmış. Bir stresim, bir kabulsüzlüğüm. Onun yükü ve şeyi hafifleyince bir şekilde böyle hafifledim ve doğal neşeli bir hal geldi. Ondan sonra bugün geldim tekrar buraya ve insanlarla şunu paylaşmak istedim. Yani çok enteresan. Hani o kadar beklemediğim enteresan değişik etkileri var ki bu işin. Şimdi ben ihtiyacı olduğunu fark bilmeden, yani farkına varmadan bunu, yani merak içinde gelen bir insan olarak geldim. Şimdi gerçeğim benim bu. Yani merakla bakıyorum çünkü insanlardaki şeyi gördüm. Şimdi yaşadıkça da ya diyorum ki yani hep bir şey tadına bakmadan tarif etmesi, anlatsam da anlaşılması çok zor. Ama yaşadıktan sonra yani Bir şekilde beni daha enerjik yaptı ve hayatta daha böyle bağlanan bir hal geldi ve etki, yani tetikleyen etken burası. Çünkü burada kendimi görüyorum. Gördüğüm kendimi bilinçaltımda böyle farklı bir yaş grubu bir halime bir anda oturtuyorum ki aslında normal bugünkü halim ve psikolojik olarak daha farklı yere götürüyor insan ve bana bu yani hiç bunu beklemiyordum. Çok eğlenceli, çok keyifli. İlk uygulandığı gün tabii ben merak ediyorum. Hep sonuçta merak şeyde. Bir kere çok çabuk uygulandı. Yani ben bu kadar çabuk ve kolay uygulanacağını, bir de uygulama esasında keyifli olacağını yani tahmin etmiyordum. Eğlendim. Ve enteresandı. Bakıyorum şimdi ne olacak? Hani bir şey sıkacak mı kafamı? Bir baskı hissedeceğim mi? Hani böyle bir esaret duygusu falan kafama bir şey takılacak mı? Şimdi hani şapka bile taksam daha fazla baskısı var şapkanın. Hafif bir hafif bir şey hissediyorum. Ama böyle belli belirsiz. Böyle gözlük kullanırsın, çerçeve ilk görürsün sonra onu kaybolur ya o çerçeve. Onun gibi bir şey herhalde. Ufak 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 gidiyor ama ilk günden beri yani bakıyorum işte elimi aradan ek yerlerine bakıyorum. Ee, şeyine bakıyorum. En ufak bir yabancılık yok. Şimdi altta saçlarım var ve saçımın bir tane teline dokunulmadı. Yani ilk yıkanırken merak ettim şimdi. Yıkanıyorum da bunun altı kaşınır mı? Durulanır mı? Hani tamam anlatılıyor ama bilmiyorum ki. Ondan sonra yıkadım, duruladım, ettim. Hiçbir şey yok. Hatta geldim burada acaba durulanmış mıdır altı diye merak ediyorum, soruyorum. Hatta iki gün sonra yani bir çıkardılar, bir de tekrar taktılar. Orada dedim ne var ne yok meraklı. Hani hiçbir şey. Hani gayet e, anlatıldığı gibi ve beklediğim, anlatıldığını beklediğimden daha güzel yaşıyorum. E, yani kendi saçım bir de çok enteresan hani şey dışarıda insanların tepkileri acaba hani özenmiş de yapmış mı gibi veya değişik bir şey hani çünkü yaşıma göre biraz fazla saç hani veya bir ayki halime, evvelki halime göre gibi. Ya en yakın arkadaşlarım bilen yani çocuklarım bile doğal karşıladı ince. Bir de bakıyorum insana dışarıda insanlar yani dikkat çekiyor mu? Yan yana geçiyorum kimse dönüp bakmıyor. Hani bakışlar doğal hani şeyde. Ee, Yani çok doğal, orijinal, natürel bir şey olduğunu zaten hani hissederken hani onu hissediyorsun ama yani komple yaşarken bu kadar natürel olduğunu. Şimdi önümüzdeki bir tatilde yüzmeye de gideceğim. Onda nasıl olduğunu merakla bekliyorum. Ee, çok keyifli.
Yani var mı yok mu rahatsızlık açısından hiç şeyi yok, sıkıntısı yok. E, tabii kendimi gördükçe, insanların tepkilerini gördükçe de yani hani bugün çok şıksınız birisi der gibi veya kendini böyle güzel giyinirsin, güzel bir hissedersin ya, öyle bir his yaşatıyor insanı. Şimdi şu halimle güne başlarken daha hayata bağlı ve enerjik başlıyorum. Güne başlarken böyle hayatın rağmen ayakta kalkmak yerine hayata doğru koşma başladı. Şimdi bu içimdeki bu his ve enerjiyi keşke bir on sene evvel, on beş sene evvel kaybetmeden tutup, oluşturabilseymişim. Son senelerde yaşadığım birçok şeyde hayatta duruşum ve şeklim değişecekti. Ya o yüzden böyle bir şeyi keşke bilseydim ve keşke on on beş sene evvel kullanmaya e, seçseydim. Çünkü insan bir yere kadar koşturuyor hayatta belli bir yaşa kadar. Sonra bazı ufak tefek şeyler, küçük şeyler ama insanın enerjisi büyük bölümünü götürüyor. Halbuki insanın içinden o enerji çıkınca insan hayatta hareket edebiliyor. Ben bu dış görünümdeki böyle bir değişikliğin, böyle bir etki yap, yapmış olduğunu bu C N C kullandıktan sonra şu an fark ediyorum ki aa nasıl olmuş bu? Yani enteresan bir şey, keşke yani bunu daha evvel yaptırsaymışım. Uzun zamandır, senelerdir hani pek fazla yani kendi dar bir şeyimde yaşamaya başlamıştım. Hani dünyaya böyle açılmak yerine küçük küçük dünyadan uzaklaştırıp kendimi izole ediyordum. Şimdi sanki yeniden böyle bir yeniden kendimle beraber dünyayı keşfedeyim. Hani e, daha yeni neler var? E, bir canlılık geldi. Yani yeniden bir yaşama e, şevki geldi. Ve hani o bir şeyi kırdım. Sanki bir kabuğun içine böyle kabuğun içine kendimi kapatırken bunu kırıp tekrar yeniliklere, yeni e, olan şeylere doğru gitme arzusu geldi. Bir de yeni olan şeyleri fark etmeye başladım. Hani eskisi gibi aman hep her şey tekrar ediyor. Değişen bir şey yok. Artık hepsi bu kadardan bir anda nedense tık etti. Hani tekrar aa, bütün dünya benim geliyorum havası gibi bir olay oldu. Yani bu gerçekten kaliteli ve güzel bir değişiklik oldu benim için. Teşekkür ederim.